Akıllı Para kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Az önce de söylediğim gibi İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi Maliye Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Binhan Elif Yılmaz hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Çağlar Bey. İyi, iyi yayınlar diliyorum, iyi yıllar diliyorum aynı zamanda hepimize.
Sağ olun hocam hepimize. Umarım ülkemiz başta olmak üzere tüm iyi insanlara güzellikler getirsin ama o güzelliklerin geleceği yollardan bir tanesi de kuşkusuz ki reel ekonomi. Her ne kadar piyasalar hem yayıncılıkta hem başka konularda daha öne çıkıyor olsa da az önce Sayın Cumhurbaşkanı da bu konuyu işaret etti.
Evet.
Kendisinden ilhamla hemen şu soruyu sorarak başlayayım size. Dün de bununla ilgili bir bilgi grafiğinde rastladım. Türkiye dünyadaki toplam ithalatın yaklaşık olarak %1,4'ünü %1,5'ini gerçekleştiriyor şeklinde. Bu noktada da ihracatımızın özellikle son 2 yıl içerisinde tüm dünyadaki oranı %1'leri geçtiğinden konuşmuştuk. Hocam küresel ticaretin, küreselleşmenin sorgulandığı bir ortamda 2024'te ihracat ithalat dengesi başta Türkiye olmak üzere gelişen ülkeler adına çok önemli olmaya devam edecek mi?
Zaten gelişmekte olan ülkeleri çok ilgilendiren gelişmeler oldu geçtiğimiz 2023 yılında. Özellikle parasal sıkılaşma açısından bazı ekonomilerde, özellikle işte Almanya'daki o resesyon ve aslında ekonomik büyümenin çok hızlı bir şekilde ivmelenmemesi, üretim hacmini düşürmesi buradaki dış ticaret tıkanıklıklarını bir nebze beraberinde getirdi. Şimdi bundan sonra eğer böyle bir, az önce de Burcu Hanım'la konuştunuz, özellikle büyük merkez bankalarının faiz indirim döngülerine başladığı dönemden itibaren biraz daha serbest kalan bir sermaye olacak, daha üretimin artacağı, yani küreselde üretimin artacağı bir döneme girilecek. Bu da doğal olarak gelişmekte olan ülkelerin iş hacimlerini biraz daha elbette daha iyi bir konuma getirecek. Yalnız tabii Türkiye biraz daha geç başladı bu sıkılaşma döngüsüne. O yüzden de tabii ne zaman bitirecek ve bundan sonra özellikle ihracatçının krediye ulaşması ve üretimi arttırması anlamında yeniden üretimini bu şekilde kaynak bularak arttırması hangi dönemde daha iyi sonuçları ortaya çıkaracak? Burası biraz muğlak tabii ki. Çünkü bir kere bir kontrollü kur var Türkiye'de. O yüzden ihracatçı şuna çok alışıktı. Yani nasıl olsa rekabetçi kur var. Hatırlarsanız geçmişte kaldı diyelim. Türkiye ekonomi modeli denemesinde hatırlarsanız daha yüksek rekabetçi kur üzerinden gelirlerini artırabilmişlerdi. Ama ithalata bağımlılıkları tabii onların biraz da karlılıklarını azaltan ana faktördü.
Şimdi bu kontrollü kurla beraber, yani Türk lirası dolar TL'nin geldiği noktada haliyle biraz daha karları düşmüş durumda ve ithalatta da çok büyük bir eskisi kadar elleri rahat değil. Ve bu da tabii zaten bir sürü yere yansıdı. Hem büyüme oranına yansıdı. Son çeyrekte bir önceki çeyreğe göre 0,3 büyüdük. Hem de bunun yanında şuna şey de yansıdı. Yani özellikle reel sektörden gelen ekonomik güven endekslerine de yansıdı. Ve tabii ki işte perakendeden gelen yine ekonomik güven endeksine yansıdı olumsuz bir şekilde. Şimdi buradan artık bir çıkış bulabilirlerse işte Merkez Bankası'nın yatırım taahhütlü avans kredisini mi alır ya da kur kendisine daha iyi bir imkan mı tanır, olanak mı tanır? İthalatta devlet onlara yardımcı mı olur? Buradan tabii ki kendilerine bir çıkış yolu bulabileceklerdir. Ama küreselde gelişmekte olan ülkelerin lehine 2024'te gelişmeler olacak. 2023 kadar bu anlamda küreselden gelebilecek sermaye akımı bu kadar katı değil. Biraz daha gevşek, biraz daha akışkanlık söz konusu olacak Çağlar Bey. Ama zaten Türkiye küresel milli hasılanın yaklaşık %1'ine sahipti. Bu çerçevede zaten buradan bakınca da hani küresel ticarette çok büyük bir payının olmasını zaten bekleyemeyiz. Neden? Tekrar söyleyeyim. Küresel hasıladan aldığı pay uzun yıllardır %1'ler civarında olduğu için onu da ifade edeyim.
Hocam sizin yıllara sari yüzlerce yayınınız var. Şimdi bu noktada tırnak içerisinde bazen öğrenciler için maliye, muhasebe konuları sıkıcı gibi görünebilir ama işin en temelinde de bu yatıyor. Şimdi ihracat, ithalattan girdik. Hafta sonu, yıl sonu sebebi olmasıyla buna dair bir sürü infografik yayınlandı. Şu dikkatimi çekti. Hazır maliyeden de konuyu böyle açtım. Şimdi kamu borcu olarak baktığımızda aslında Türkiye hiç böyle önlerde yer almıyor ki ben de talebeyken işte 2000'li yılların ortalarında biz o işten kurtulduk ama şu an özel sektörün borçluluğu tarafına geçtik diye bu vurgulanırdı.
Geçti.
Ama şunu vurgulamak istiyorum.
Evet.
Az önce Sayın Erdoğan da söyledi. Bizim işte ithalat, ihracat konusunda bileğimiz güçleniyor ama yaşam maliyetleri ve enflasyon diye. Şimdi kamunun sırtından yükün alınması, özel sektörün aslında bir miktar daha bu borçluluk kısmında öne çıkması, enflasyon, bunlar birbiriyle ilişkili midir? Ve 2024'te işte cari tarafında düzelmesine işaret etti Sayın Cumhurbaşkanı.
Kesinlikle.
Bu noktada 2024'te Türkiye'nin en azından bazı kalemlerde dikkat etmesi gereken şeyler var mı?
Tabii öncelikle kamu ve özel sektör borcundan başlayalım. Evet, kesinlikle 2002 sonrasında kamu daha kendisini az harcamacı yapıya çekti ve büyüme zaten özel sektör eliyle gerçekleşeceğinden dolayı özel sektör daha borçlu bir hali oldu. Fakat burada da aslında şunu çok net görmek gerekiyor. Acaba yurt dışından elde etmiş olduğu bu kaynakları içeride üretime yönlendirdi mi? Bu da tabii ki uzun yıllar büyüme oranlarının seyri itibariyle bize bazı ipuçları veriyor. Yani elbette bankaların sendikasyon kredilerinde uzun yıllar başarılar sağlandı ve sonradan zaten finansal kurumlardan finansal olmayan kurumlara doğru bir kayış oldu özel sektör borçlarında. Fakat hepsi gerçekten elde ettiği bu önemli kaynağı ki sonuçta döviz ihtiyacını da doğuruyor özel sektörün borçlu olması. Her zaman geri ödeme imkanı bulunmadığı takdirde ve hazine de garanti verdiyse eğer birdenbire kamu borcu olma olasılığı da var. Böyle bir riski her zaman barındırıyor. Şimdi burada tabii ki bunu sağlayabildi mi? Sonra zaten baktık ki 2018 sonrası kur yükselirken hele son 2 yıldır artık kamu sektörü özel sektör yerine daha borçlu hale gelmiş oldu. Daha doğrusu şöyle, özel sektörün borçlanma hızı azalmaya başladı. Artık kamu sektörü daha hızlı borçlanıyor. Yani miktarsal olarak özel sektör daha borçlu. Türkiye'nin bu şekilde kamu ve özel sektör borcu itibariyle riski olmayan ülke gibi görülse de ben her zaman zaten kur riskini en başa konulmasını istiyorum. Rezerv paraya sahip olmadığımız için yaklaşık 470-480 milyar dolarlık bir borç stoku var. Birincisi kendi para birimimizden ödeyemeyeceğiz. Bu bir gerçek. İkincisi vade özel sektörde sürekli olarak kısılıyor. Üçüncüsü de haliyle işte o kısa vadeli dış borcun yaklaşık geçen yıla göre %15'lik artış trendine giriyor olması. Burada belirgin riskler. Her zaman milli gelire oranladığımızda bir İtalya'dan, bir Yunanistan'dan daha düşük bir borç stokuna sahip olsak da ama diğer ülkelerin vade ve para birimi gibi, hazine garantisi gibi şeylere bakınca bizdeki riskler görünebiliyor. Yani bu işte sıkılaşan para politikasına, sıkılaşan maliye politikasına geçiş bir yerde aslında ödemeler dengesi krizini önlemiş gibi duruyor. Ama aynı zamanda bunun da gevşemeye başladığı dönemde de kaldığımız yerden de devam edeceğiz. Çünkü burada bu borç stoku düşmedi.
O yüzden kamuda biraz daha borç stoku arttı. Vergi tarafını şöyle bağlayayım. Haliyle az önce konuştuğumuz ithalat ve ihracat tarafında ihracatta KDV iadesi malum 80 sonrası ekonomi politikaları itibariyle devam ediyor. İthalatın sınırlandırılması için burada Gümrük Birliği biraz sorun yaratıyor. Burada içeriği koruyamayan bir tarafı var ama ara ara ithalattan alınan KDV'de artışları göreceğiz 2024'te. Burada sonuçta aslında üretimi düşürmek için değil ama cari açığı ya da işte dış ticaret açığını kontrol edebilmek anlamında bunu göreceğiz. Ara ara resmi gazeteden de takip edeceğiz. Bir dönem bazı elektronik ürünlere, bir dönem bazı kimyasal ürünlere ilişkin, ithalata ilişkin burada ağırlaştırılmış vergiler olacağını göreceğiz. Bu da içeride üretimin yapısını değiştirecek şekilde olacaktır diye düşünüyorum.
Hocam son 5 dakikada da biraz günümüzde ekonomik görüş diyelim. İnsanların siyasi görüşü vardır ama siyasi görüşün uzantısı ya da ondan bağımsız iktisadi görüşleri çok çarpışmaz sosyal medyada. Ama akademide çok derin ki biz de biraz önce siz Türkiye modeli dediniz. İçeride özellikle ne diyelim yeni bir takım model tartışmalarına kısa zaman içerisinde girmiştik. Şimdi 100 sene öncesine gittiğimizde bu 29 krizi daha çıkmamıştı ama Keynes'in özellikle 30'lu yıllarda kutsandığını görürüz ama 20-25 yıl sonra da Hayek bu sefer alır onu aşağı eder. Dünyanın belki de işte 2008 krizine kadar ki o iktisadi patikası çıkar. Şimdi geçtiğimiz günlerde Sayın Bakan Şimşek dedi ki bizim dedi tasarruflarımızı arttırmamız lazım dedi. Aslında bu benim çocukluğumdan beri işte konuşulan bir şeydir. Bununla beraber özellikle 2020'den itibaren sürekli şunu söylüyoruz. Üretim, ihracat, istihdam. Bir de şimdi bu sene enflasyon, önceden kur ve enflasyonu tırnak içerisinde çok takmıyorduk. Daha çok büyüme, ihracat diyorduk. Ama bu vurguyla beraber enflasyonla mücadele vurgusu da var. Tüm bunların hepsi aynı anda oluyor mu? Yani bir ülkenin tasarrufları artacak, üretim, istihdam, ihracat yapacak. Aynı zamanda da enflasyonu düşürecek.
Şimdi öncelikle tasarruf kamudan başlar. Çünkü bir kere elinde devasa bir sosyal güvenlik sistemi var. Orası çok önemli bir tasarruf alanıdır. İkincisi vergiler. Yaklaşık 10 trilyonluk bir bütçe geliri ve bunun çok önemli bir kısmı vergi geliri. Bunu düşünürsek burası çok önemli bir tasarruf alanıdır. Ve İyi bir devlet yönetimi mutlaka nasıl tasarruf edileceğini de gösterir. Yani bugün o bireysel emeklilik sistemi gibi tasarruf alanları özel sektör tarafından sunulsa da kuralları kamuda belirleniyor, devlette belirleniyor. Şimdi özellikle tasarrufun nasıl olacağını, nasıl yapılması gerektiğinin ilişkin hani temel yapı taşları var zaten. Sadece enflasyon ve ona rağmen uygulanan Türkiye ekonomi modeli ve şimdi enflasyona mücadeleye yönelik olarak uygulanan işte sıkı para politikası. Sadece enflasyon karşısında bu politikaların aldığı roller itibariyle tasarruflar şeklinde. Şimdi uzun dönem biz neyle karşılaştık? Türkiye ekonomi modelinde Türk lirasının değerinin yitirildiği düşük faiz politikasıyla karşılaştık. Şimdi burada hiç kimseyi tasarrufa yönlendiremezsiniz. Düşük faizle ve Türk lirası değer kaybederken. Ve bu ortamda artık tüketimin geldiği, hızlandığı, işte maliyet enflasyonunun daha öncesinde oluşan bütün bu döngüler her biri tasarruftan uzaklaştırdı Türk halkını. Ve bu sadece birkaç aylık bir dönem değil, değil mi Çağlar Bey? Uzun uzun konuştuk bunları. Yani 2021 son çeyrekten itibaren neredeyse 1,5-2 yıl boyunca. Şimdi buradan sonra da Türk lirasına pozitif reel faiz vererek acaba yurt içindekilerin tasarruflarının artması mı daha çok arzu ediliyor? Yoksa yurt dışından ülkeye yabancı sermaye olarak bir takım kaynakların girmesi mi tercih ediliyor? Yani uygulanan para politikası içeriye mi dışarıya mı yönelik algısı var. O yüzden burada bence çok net konuşulması lazım. Yani tasarrufa yönlenecekse işte Türk lirasındaki değer kaybı örneğin bitmiştir. Ya da bunun gibi çok daha getiriler sunabilecek bazı kaynaklar vardır bu ülkede ve yönlendirilebilir şeklinde ne yapılabilir? Burada kurallar belirlenebilir. O yüzden elbette konunun uzmanları yönlendirebilir ama ben burada çok önemli bir devlet aklının devreye girmesi gerektiğine inanıyorum öncelikle.
Evet.
Ve bu çerçevede de hani bundan sonra gerçekten dolarizasyonun önüne geçilmesi, diğer her şekilde bazı varlıkların işte gayrimenkulün ya da otomobilin bu değer fiyatlarındaki artışı, fahiş artışlar diyelim, yani kimsenin ulaşamayacağı rakamlara bir daha geri dönülmesi örneğin istenmiyorsa tasarruf hacminin ülke içerisinde genişlemesi bunları önleyecek ana faktörlerdir.
Evet.
Bu çerçevede de ben şeyi düşünüyorum, yani buradaki faiz politikasının iç tasarrufa mı dış tasarrufa mı yol açtığına ilişkinde bir resmi açıklama beklerim.
Evet. Evet, Profesör Doktor Binhan Elif Yılmaz hocamız güzel bir yerde bıraktı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Ben de şöyle tamamlayayım yılın ilk akıllı parasında. Emekle kazanılanın tasarrufa dönüştürülebildiği, alın terinin kıymetli olduğu bir yıl olsun Türkiye içinde, dünya içinde. Yarın tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.